Evet arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile hilesi paylaşacağım arkadaşlar. Nasıl kurulduğunu, nereden indirildiğini göstereceğim arkadaşlar. Kurulması çok kolay, zaten siz kendinize kurarsınız. Ben nasıl indir-, indirildiğini göstereceğim. Orada nasıl kurulduğunu zaten gözüküyor. yüzde yüz çalışıyor arkadaşlar. Denemesi bedava arkadaşlar. Zaten ücretsiz bir hile. Onu nasıl indireceğinizi, nereden yapabileceğinizi, böyle hilelerin, yani bütün oyunların nereden bulabileceğinizi, size bütün oyunları nereden bulabileceğinizi, hilelerin hepsini arkadaşlar orada var. P U B G olsun, Metin iki olsun. Bu videodan önce Metin iki yedi x çekme hilesi de paylaşmıştım ve birkaç kişi izlemiş. Onun için ben de bir P U B G videosu daha çekeyim dedim. Sizlere inşallah faydam olur. Çekelim bakalım. Arkadaşlar buraya Google'a girip Çi H at Global yazıp tıklıyorsunuz. Buradan ilk sayfaya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Önünüze böyle bir Cheat Global diye bir sayfa geliyor. Bu sayfa ne demeyin arkadaşlar. Bu sayfa Dream, Dream Fungi'nin de birlikte olduğu bir internet sayfası. Yani oyun hilesi sayfası diyeyim daha doğrusu. Arkadaşlar böyle bir sayfa geliyor. Buradan yorumlara bakabilirsiniz. Yeni konular, yeni hileler. Buradan hangi hile çıktı, buradan hepsi gösteriyor. Duruyor. Önce arkadaşlar buradan giriş olacaksınız. Giriş yapacaksınız. Ben şu anda giriş yapmayacağım indirmecim için. Çünkü ben indirdim ve denedim, çalışıyor arkadaşlar. Buradan kayıt olacaksınız ilk girenler için. Buradan giriş yaptıktan sonra arkadaşlar buradan Cheat Download, bakın neler yeni kullanıcılar, Cheat Download, Hack Counter, Discord, Facebook hesabı gibi bir sürü var. Bakın Facebook hatta tıklayalım. Gördüğünüz gibi Dream Fungi ana sayfası. Bu Dream Fungi arkadaşlar. Hatta bu Dream Fungi'yi birçok kişi Metin ikiden bilir arkadaşlar. D, D R M Fungi. Dream Fungi'nin kendi sitesi vardı. Şu anda en son hilesi on sekiz sıfır beş iki bin yirmi ikide Metin iki yedi x damak hilesi. Bu hileyi indiren çoktur arkadaşlar. Oradan Dream Fungi'nin kim olduğunu buradan doğru bilebilirsiniz. Bu Dream Fungi şu anda demiş olduğum gibi arkadaşlar Cheat Global sitesine hilelerini güncel bir şekilde atıyor. Bunları nereden biliyorsunuz diyenler arkadaşlar şuradan şu arkadaşlar şuradan ana menüden nereye kullanıcı Cheat Download Hack Hunter Discord hesabından da girip bakabilirsiniz arkadaşlar. Şuradan Hack Counter bir dakika arkadaşlar. Şuradan Hack Counter'a tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buradan Hack Counter'dan arkadaşlar P U B G Steam Hack var. P U B G Steam on dört V I P Hack, P U B G Steam E S P Flash Radar, P U B G Steam No Rocket Mark var arkadaşlar. Buradan hangi hile istiyorsunuz deneyebilirsiniz. Ben şu hileyi denedim ve çalışıyor arkadaşlar. Şu anda da zaten altta çalışıyor yazıyor. Son değişiklikler on dokuz sıfır beş iki bin yirmi iki. Daha yeni güncelleme yapmışlar arkadaşlar.
Evet, daha yeni güncelleme yapmışlar. Buradan girip okuyabilirsiniz arkadaşlar. Buradan ne olduğu. Bakın işletim sistemi yazıyor. Windows sekiz on altmış dört bit tavsiye edilen sürüm burada. Gereksinimler burada. Hile hakkında bakın yapımcısı dediğim gibi Dreamvanci on dört bin bin dört yüz altmış sekiz aktif kullanıcı var. Dreamvanci yayınlanan Dreamvanci erişim normal üye. Yayınlanma tarihi yirmi bir on iki iki bin yirmi bir. Son güncelleme tarihi on dokuz sıfır beş iki bin yirmi iki arkadaşlar. Buradan nasıl yapıldığını zaten Dreamvanci anlatmış. Cheat Global'ın sitenin sahibi zaten burada nasıl yapıldığını anlatmış. Buradan giriş yapıyorsunuz arkadaşlar. Giriş yaptıktan sonra biz e, bir şey indiriyor, e, Cheat Global şey indiriyor. Loader diye bir program indiriyor. Loader'dan giriş yaptığınız anda giriş yaptıktan sonra oyuna girdikten sonra Loader'ı aktif ediyorsunuz ve oyuna giriş yapıyor. Zaten bu sitede her şeyi açıklamış arkadaşlar. Gerisini çok kolay bir şekilde siz kendiniz yaparsınız. Zaten burada nasıl yapıldığını anlatıyor.
Cheat Global programlarını nasıl çalıştıracak?
Gördüğünüz gibi buradan videodan nasıl hilenin indirilip kurulacağını yanıyor.
Dosya sayfadan iste.
Ben denedim, çalışıyor. Hayırlı günler. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like atarsanız da çok sevinirim. Serinin devamı gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın.